Tamam Hacı
Doğal takıl.
Sen de devamlı gel.
Dış çekimlerimizi genelde yöresel elbiselerle tercih ediyoruz. Yani gelinler daha iyi çıkıyor, damat aynı şekilde. O şekilde çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii burada tarihi yerler uzak olduğu için pek gidemiyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Normalde gelin damatlar, yani batıya göre çekimlerimiz biraz daha farklı. Mesela batıda şu şekilde oluyor. Düğünden bir hafta öncesinden çekimlere gidiyorlar. Bizim burada düğün çekim, yani düğün günü çekimlere çıkıyoruz biz. O şekilde yani kısıtlı bir süre içerisinde elimizden geldikçe en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani şehir içerisinde çekimler gerçekleştiriyoruz.
Dış çekimleri yöremizde çok güzel tarihi, coğrafi yerler var. Gelin ve damatlarımızı oraya götürerek çok güzel çekimler yapabiliyoruz yani. Ekip arkadaşlarımız da çok güzel, çok güzel işler yapıyorlar. Tabii ki de istiyoruz. Herkesin gelip buraları görmesini istiyoruz yani. İnsanlar, çoğu insanlar buraları bilmiyorlar. Çok daha farklı biliyorlar. Yani buranın çok güzel yerleri, tarihi yerleri var. Yani herkesin gelip görmesini isteriz tabii ki de. Çok güzel çekimler çıkardılar arkadaşlar. Gerçekten hayran kaldım.
Işığa bak.